İnegöl'de aynı bölgede farklı noktalarda yerde istifli kerestelerin bulunduğu yerde yangın çıktı. Yapılan araştırmada yangının bilinçli bir şekilde yapıldığı belirlendi. O anlar saniye saniye güvenlik kamerasına yansırken olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Öte yandan zarar ise gün ağarınca ortaya çıktı. Bölgede esnaf temizlik çalışması yaptı. Edinilen bilgilere göre olay gece yarısı Mahmudiye Mahallesi Avarlar Sokak'ta meydana geldi. Yerde istifli kerestelerin bulunduğu yerde alevler yükseldi. Olay görenler durumu itfaiye ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine yangın yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler gelene kadar yangın tüm alana sıçradı. İtfaiye ekipleri uzun uğraşlar sonucu yangını söndürdü. Yangın sonucu alandaki kerestelerde büyük ölçüde zarar meydana geldi. Polis ekipleri bölgede yaptıkları incelemede bir şahsı gözaltına aldı. Çevredeki güvenlik kamera görüntülerini inceleyen emniyet ekipleri yangının gözaltına alınan şahsın çıkardığını belirledi. Öte yandan şahsın madde bağımlısı olduğu ileri sürüldü. Gözaltına alınan şahıs yangını çıkarma anı ise güvenlik kamerasına saniye saniye böyle yansıdı. Yangın çıktığı yerde esnaf gün ağarınca bölgede temizlik çalışmalarına başladı. Yanan keresteler tek tek ayıklanarak bir alana toplandı. Zarar ise yapılacak çalışmalar sonucu belli olacak. Gözaltına alınan şahıs ise adliyeye sevk edilecek.